Hani birden oldu. on dakika içinde hemen büyüdü. Boş bir bina nasıl yanar onu da anlamadık ama büyük ihtimal hırsızlıktan dolayı. Yangın çıktığında dükkanın önündeydik. Önce ufak bir dumanla başladı. Ondan sonra birden alevlendi. Sonra itfaiyeyi aradık. Onlar da sağ olsun on beş dakika içinde geldiler. Yani müdahale ettiler. Genelde boş binaya hırsızlar giriyor. İşte kombisi, işte peteği çalmaya çalışıyor. Büyük ihtimal ondan kaynaklı bir şey. Yoksa iki senedir boş duran bir bina.